Sıkalım şuna, düşürelim. Bir, iki, üç.
M yüz kırk dokuz.
Ee, uzatılmış hızlı çekim H M S aldım yanıma.
Aa,
Kim istiyordu bilmiyorum
Top
yanındayım zaten.
ama.
yelek üç.
Ben istiyorum.
Attım. Adam burada yakın. Turuncu.
Turuncunun hangi penceresi ya? Ben bakıyorum.
Sağ pencerede yanında.
Tamam.
Geliyorum.
Bence gitti o başka yere.
Ya bombayı kim attı o zaman?
Aa, oha. <laughs> Aldım adamı düşürdüm.
Oynayalım.
Şurada. Atlayalım Mercan aşağıya.
Atlayalım.
Atlıyorum hemen.
Geliyorum da size çok uzağım. Harbiden lan ben niye böyle olmuş?
Biliyorum.
Burada.
Uuu. Solda.
yedi de.
Yapmayın, yapmayın, ölmeyin.
Sedat öldü.
Nerede adam? Info.
Şu
Yeşille işaretledim.
Yeşil galiba.
yeşilde var biri.
Ne kadar hızlı var.
Dur orada dur.
Burada biri var. Maviden sağa gitti. Of, çok iyi bomba. Kaç kaç kaç.
Hala bomba atıyor. Adem abi neredesin?
Geldim. Uzaktan.
Bizim yanımıza geldi.
Şu an yanınızda sayılır. Binada mı?
Şunun arkasında.
Üst kattan bakıyorum o zaman.
Bayağı vurdum. yirmi canı falan vardır yani. Mavinin soluna doğru gitti.
Ben
Karşıdan nereden sıktı lan?
Sıktı bir yerden ama göremedim. O civarda.
Ulan. Aynen o civardan bir yerden bana da sıktı arkadaşlar. Yemedim ama.
Başka biri sıktı şimdi. Gördüm.
pencerede adam var.
Şurada.
Bir tane dışarıdan aldım.
Sarı da. Kaçtı. Lan.
Ben birini ben de
Düşürdüğümü aldım.
Sarıya mı oynayalım?
Sarıdan uzağa doğru kaçtı bir tanesi.
Sarıda görmüyorum kimseyi.
Kaçtı kaçtı.
Camı kim kırdı?
Ee, böyle üç yüz otuz beş yönünden falan geldi ses.
Ee, abi şu şurada sis var. Adamlar
Evet evet ama ben orada birini öldürdüm.
buradalar, buradalar, buradalar. Adam orada. Yani pencereden yukarı çıktığını gördüm sadece.
Alan bombası atıyorum.
Binanın solunda. Uuu.
Tekti ve direkt mi öldü?
Evet. Ama böyle hareketli adama böyle bir anda tak.
Bir bakayım mı şeyine?
Burada altı x var.
Alırım alan yoksa.
<clears throat>
Ha orada mı? Ben de
Yunus şey var mı orada?
Bulut'ta altı x e, yelek şey çanta üç var. iki tane kit var. Eklentiler var.
altı x alırım.
Eklenti uç var mı uç?
Yani şey yok. A R için yok.
A R ucu tamam.
Ee, M yirmi dört var burada. Ve tamir kiti var.
Onu da alırım.
Gelin.
Onu da alırım.
Hatta M yirmi dördü fullersin de. Ha M yirmi dört şey tamir kiti benim lan. Şu fişeği alsanıza biriniz. Atarız.
Bende şey sis bombası var ama.
Fişeği atayım mı şu an?
Bu adamlara biz bu binadan bakmıyor muyduk ya? Bu binada bir tane şey var.
Aa, ama dur alana gir. Tank mı çağıralım loot mu peki?
Kanka tamir kiti şeysi var.
Yok, tank mı çağıralım loot mu?
Bilmiyorum.
Tamir kiti alırım. Nerede?
Tamir kitini benim ben alacağım kanka.
Ha, tamam.
Şey işaret fişeği var şu an o sıkıntı.
sekiz x işaretledim.
Kanka A R ucu yok değil mi onda Ercan?
Kanka tamir kitini ben alayım.
Ha?
İşte bir tane kullanayım.
E, tamam lazımsa vereyim.
Sen de o ara şeyi atarsın yani. Bende şey var işte. üç yelek var.
Yelek üç mü var?
Evet. Ama yetmiş canı var yani.
Ha okey.
Adem abi namlu ağız baskısı ister
yetmiş canlı da neyse.
Ha, bende de şey var böyle sis. Ha, sis varmış bende.
Ha, alırım. Nerede Yunus?
aldım ben üstünde. E, turuncuda sekiz x var isteyen olursa.
Ya ben işaret fişeğini kullanıyorum ya.
Kullan. E, tank çağıralım fark etmez siz öylesiniz.
Varmış.
Direkt yü- havaya atıyor değil mi?
Hı hı.
İnşallah
Şeye baktın değil mi?
Vallahi evin
Haritaya baktın değil mi şeye?
binaya atmaz.
Çağırma durumunda şey vardı.
Bakmadım.
Yok şu an yok bence ama <laughs> neyse. Gerçi o Ercan'da sadece gözüküyor.
Kanka tamir kiti.
O yüzden de
Ercan tamir kiti mi?
Lan
boşa atılmış olabilir.
Şunlar var Adem abi. İçecek ihtiyacın var mı?
Ama loot'un ihtiyacına ihtiyacım yok.
İçecek. Öyle.
Evet, on tane var yeter herhalde.
Yeter yeter.
afiyet olsun abi.
Eyvallah, tam ağzında elma varken yakalandım.
Atıyor.
Atıyor atıyor. Hem de tank attı.
Dur.
Zaten
Tank atıyor.
Güzel.
Alan dışındayız ya zaten.
alan dışındayken tank atıyor kanka.
<laughs>
Aga çatıda attın bu arada. Umarım çatıya atmaz.
Evet de tam attığın yere düşmüyor ki.
Az önüne doğru düşüyor. De bakalım.
Geldi geldi.
Oğlum dur lan, diğer evin çatısına düşüyor.
Yok yok.
Ya.
Aha.
Hayır.
At.
<laughs>
Ya tamam da diğer evin çatısına da atmasın ya.
Ya. Ya.
Bir dakika ya. Bombanı saran yok mu?
Var.
Bombayla. Hareket etmez mi o?
Tank da çok işe yaramıyor bomba Yunus.
Aşağı düşmediyse. Yok.
Sıfır.
Go.
Okey.
Perfect.
Neyse alan yakın. İkincisi de yakın.
Yakın yakın hadi gelin.
Garaj yok mu ya?
Ben göremedim arabayı.
Ben sizi bekliyorum.
Şura garaj değil mi kanka? Bura garaja benziyor.
<clears throat> Ben Adem
Bakayım.
Ne diyeyim aga.
abiye doğru gidiyorum.
Ha garaj ama araba yok.
Ve önümüzdeki dağa doğru gitsek mi ya?
Önümüzde çatışma var seksen tarafına doğru.
Bence şu soldaki dağa gidelim. Adem abinin oradaki.
Çatışma oradan geliyor değil mi?
Biraz uzaktan yetmiş tarafı.
Görüyor musunuz?
Yok ya. Göremedik. Ne yapalım? Turuncuya doğru mu gidelim?
Devam.
Turuncunun o tarafa doğru gidelim.
Ha, alan bu tarafa verdi.
Şuradaki hangara gidebiliriz. Alabiliriz. Yani alırsak bence.
Gördüm adamı.
Fena olmaz. Gördüm. Aynen.
Biri orada biri solda. Ne diyorsunuz?
Hadi sıkalım şuna, düşürelim. bir, iki, üç.
Biri solda.
Şu ağacın arkasındaydı.
Bu ne vahşiliktir be. Vahşi misiniz ya? Aa, ne güzel düşürdünüz.
Adam iniyor, adam iniyor. Önümüze o hangara adam iniyor. Adam neye uğradığını şaşırmıştır.
Evet.
<chuckles>
<laughs>
Buraya mı iniyor yoksa?
Evet evet.
Şuraya indi, yeşile indi indi.
Şurada.
Gördüm.
yedi bir. Şimdi abi ya.
Nerede?
İçine girdi tekrar. Dışındaydı da.
Çok tek mi o?
Bir tane yedi de. Tek gördüm ben ama.
Kapıyı dikkat dağıtmak için açacağım.
Dışında. Dışında.
Basıyorum sağda.
Aa, V S S'ni s**eyim.
Ah be Sedat. Öldü mü?
İçeride var mı başka?
Yok yok ben içerideyim. Tekmiş.
Abi bu V S S ne ya?
Ada araba geliyor. Şunun tepenin arkasına araba geçti sarının.
Üzücü. Çipi aldın mı?
Araba geldi.
Hemen şurada aldım. Şuradan kaldıralım mı?
Araba geliyor.
Nerede? Diyor.
üç yüz kırk.
Sıkıyorlar. Arkanızdan sıkıyorlar.
Evet evet. Şuradaydı bir yedi. Bunun arkadaşları orada muhtemelen
Sarı mı?
Hiç kaldırabileceğinizi sanmıyorum.
arkadaşlar.
Hiç uğraşmayın.
Ha, adamlar orada zaten.
Evet evet.
Kaldırma yerinde.
Sinir oldum. Abi seviye üç yelekle V S S nasıl bu kadar hızlı öldürüyor ya?
Bana ark Bana nereden sıkıyor ya?
Mavi. Bana şey koydu, eğim koydu.
Öldü o. Yani öldü dediğim düştü sana eğim koyan mavideki.
Çok iyi. Tüh, gözükmüyor. Bassak mı?
Abi basalım ya.
Gidelim mi? Hadi.
Ama uzakmış uzakmış. Çok açıkta önümüz.
Uzak ama gideriz abi.
Şurada arkasında.
Zaten
Turuncu.
Biri biri düştü ya abi.
alana gitmeniz lazım yani.
Evin içinde mi?
Cam basıyorum.
Yani görebileceği tek yer sarı pencere.
Sağdan oynadım ben bak.
Geliyorum Ercan. Ercan dayım Yunus. Biraz uzağım ama sana.
Koşuyorum.
Lan. Böyle şansım.
Bu binanın arkasında. Ben de düşürdüm.
Ben de düşürdüm. İkimiz de düşürdük birer tane.
Öldü mü? İkisi de düştü mü?
Kaldırma yerin kaldırma yerin orada.
Şu evde olabilir.
Dışarısı boş gibi. Sıkıyor. Hı.
Arkadan mı?
Evet evet. iki yüz elli tarafım mı? Şu an safe'teyim ama gelebilecek biri var mı?
Ercan senin düşürdüğünü aldım.
Ee, Yunus'a hangimiz daha yakın?
Di- diğer, diğer adamları aldılar.
Adem abinin altındayım.
Diğer, çünkü bana direkt ölü şey verdi. Öldürme verdi. Alıyorum Yunus'u.
Aa şu şunun mavinin arkasında adam gördüm yakın.
Hadi cam.
Ama beyler buralarda adam var.
Adem abi sen git istiyorsan.
Buralarda adam var. Bunun bilincinde oynayın.
Geliyorum sana doğru.
Ee, iki farklı takım var etrafımızda. Biri mavi yönü, diğeri Yunus'u düşüren adam.
Gördüm, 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 gördüm.
Adem abi alan yani.
Alana girmemiz lazım. Aa tepe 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 tepe.
Hmm.
Tepeye oynuyorum.
Ercan kaldıramayacağım kanka.
Çok geç kaldık.
Nerede adamlar?
Kanka işaretimde sizin içinde de.
Ah.
Anla ki.
yirmi iki.
<laughs>
<laughs> Abi Sedat.
Diğer arkadaşlara baktım benimki düşük dediydim, sonra seninkini gördüm.
Oh be dedim.